Kanserojen maddeler salgılar. Zararlı bakterileri azaltıp faydalı bakterileri artırmanın yolu hayvansal besinleri, yağ ve şekeri tam olarak kesip bitkisel beslenmeye geçmektir. Kalın bağırsak kanseri riskini artıran besinlerden biri, sakın unutmayın, yumurtadır. Çok yumurta tüketen ülkelerde daha çok kalın bağırsak kanseri görülür. Yumurta üzerinde yapılan toplam on beş çalışmanın onu yumurta ile kalın bağırsak kanseri arasında bir ilişki olduğunu göstermiş, beş çalışma ilişki yok sonucuna varmıştır. iki bin on dört yılında yayınlanan bu çalışma ise yumurtanın sadece kalın bağırsak kanseri değil, mide kanseri riskini de artırdığını göstermiştir. Kalın bağırsak kanseri riskini artırdığı ispat edilen ikinci besin grubu kırmızı et ve salam, sucuk, sosis gibi işlenmiş et ürünleridir. Dünya Kanser Araştırma Birliği ve Amerikan Kanser Araştırma Enstitüsü kırmızı et ve işlenmiş et ürünlerinin kalın bağırsak kanser riskini artırdığı uyarısını yapmıştır. Günlük et tüketiminde her elli gramlık kırmızı et artışı kalın bağırsak kanseri riskinizi yüzde yirmi bir oranında artırır. Günlük et tüketiminiz bu miktarın üzerinde ise riskiniz daha da çok artar. O halde kalın bağırsak kanseri riskimizi azaltmak için ne yapacağız? Daha lifli besleneceğiz. Lif ihtiva etmeyen hayvansal besinleri, yağı ve şekeri tam olarak kesip daha çok meyve, sebze, bakliyat, tam tahıl yiyeceğiz. Haftaya başka bir konuda sohbet etmek üzere. Hepinize doktordan ve hastaneden uzak, sağlıklı, huzurlu günler dilerim.